Arkadaşlar ben Berat. Bugün uzun zaman sonra bir video çekiyorum ve Clash Royale çekiyorum. Bu benim yeni hesaplarımdan bir tanesi. Ee, ve alt kupalar için bazı kendi yaptığım desem bir taktik vereceğim. Taktikler vereceğim. Sizin yararınıza inşallah sağlar. Destem şu şekilde arkadaşlar. Hızlı dönen bir deste. Yani e, kartlarınız bu levellere yetiyorsa ki bunlar ana kartlar resmen oyundaki herkesin sevdiği kartlar. Duvar yıkıcıları belki kullanmayan vardır. Oklar burada önemli yer taşıyor böyle bazı kartlar için. Tomruk alırsanız biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Her neyse, lafı uzatmadan hemen ilk savaşla başlayalım istiyorsanız. Bir maç yenersek direkt dev sandık var, onu açarız. Belki düşük bir ihtimal efsane çıkar. Bol şans diyelim böyle. Duvar yıkıcıyı şöyle ortadan bölerseniz adamla seviyeniz eşitse iyi olur yani. Mantıklı bir hamle. Adam direkt oynamayı bilmiyor herhalde, mezarlık attı. Bu anca acemilerin yapacağı bir hamledir yani, mezarlık direkt atmak. Desteklemeden mezarlık atarsan hiçbir işe yaramıyor. Felaket attı. Adam herhalde iksirin pazardan satıldığını düşünüyor. Şöyle kenarlaması bir tomruk atalım. Ya tomruk diyorum pardon. Goblin fıçısı. İskelet ordusu var. Adam bütün max şeyleri almış falan. Adam bu desteğiyle yenebileceğimi düşünmüş. Nereye kadar gelmiş bu desteğiyle ya? Gayet saçma bir deste çünkü. Saçma olmasa da yani adam oynamayı bilmiyor. Ee, hemen şöyle bir duvar yıkıcı daha ortadan bölerim. Adam bunlara bir şey atacaktır aynen. Şöyle atalım. Şey atarsa, mezarlık atarsa diye Valkür var, var elimde. Hatta iskelet ordusu atarım atarsa. Şöyle bir kenardan daha atalım Goblin fıçısı. Büyücü attı tam o sırada da. Şöyle arkadan bir büyücü, şuna da bir Valkür. Hemen köprüde kestik büyücü, o yüzden neredeyse yine hiç vuramadı mezarlık. Ve beş iksiri direkt boş boşuna attı. Adam kendi ölüm fermanını i- imzalıyor her seferinde. Biraz bekledim belki Goblin fıçısı atar diye. Ama gerek yok. Şöyle arkadan bir mini Pekka ile başlayalım. Bu arada benim yan hesabımı söylemiş miyim bilmiyorum ama başta. Adam Mega Şövalye de oynuyor. Şöyle bu büyücüyü hemen eritiyor Mega Şövalye'yi desteklersen bir şeyle.
Tamam. Şunu şöyle, şunu şöyle. Bu adam cidden ne yapmaya çalışıyor? Lan bu ne ya? Adam çarpı ikide olduğumuzdan direkt bütün iksiri harcıyor gene. Önden bir Valkür desteklesin onu orada. Arkaya bir tane Goblin iskelet ordusu yok adamın. Ve o kuleye gitti. Bir oyundu. Nasıl gitmedi? Bir sıkıntı oldu, gitmedi. Çok acemice hep hamle yapıyor. Ön önden şey atıyor. Mezarlık atıyor. Vurmuş Allah'tan. Her neyse. Maçı kazandık yani. Adam çok salakçana oynadı yani. Affedersin de belki beni izliyordur. Yani o kadar da kötü oynadı yani. Ne diyebilirim? Hemen önden mezarlık falan atmalar. Biraz kısayım sesi. Hemen önden mezarlık falan atmalar. Böyle şeyler desteklemeden bir de. Her neyse şu dev sandığı açalım. Efsanevi çıkar mı? Destansı çıktı. Aha, efsanevi çıkabilir aslında. Hadi be. Sıradan gelecek. Ender, ha pardon. Bir, bir anda böyle destansı Ender dedi. Ulan dedim belki çıkar, olmadı. Kullandığımız bir şey çıkmadı buradan. Adamın iksir ortalaması kaç merak ettim şimdi. dört nokta beş. Böyle bir deste ben hatırlamıyorum. Belki vardır ama bilmiyorum yani. Her neyse ikinci maça geçelim. Arena atlayacağız bir de iki maç kazanırsak galiba. Bol şans diyelim arkadaşa. Şöyle arkadan bir Valkür'le başlayalım. Adam şu anda iksir zararına giriyor. Ağır bir destesim var diyecektim. Valkür'ünü kullandı. Şöyle kenardan bir Goblin fisi atalım. Belki büyüsünü görürüz elinde. Tomruk vardı yüksek ihtimal diyecektim, evet. Şöyle bir mini Pekka. Hemen ölsün diye ona şey attım. Vurmasını istemiyorum çünkü kuleye. Yavru ejder attım. İksirimiz de olsun. Adam direkt e, ona bir şey atabilir belki. O iksir karına geçmeyi tercih etti. Direkt önden büyücü mü? Ne atacağım bekle? İskelet ordusu mu? Yani anlamadım. Şöyle atalım. Tomruğunu çıkardı elinden. Valkür'ü tutturabilir mi? Valkür de şey yapamadı. Vurdu hepsi resmen kuleye. Kule gitti gibi bir şey oldu.
Çok yanlış attık şey vurmasını istemiyordum aslında. Tam ortadan atacaktım slasher büyücüye de bakar diye atamadım. Elim kaydı bir anda. İksir zararına geçtik şu anda. Adam ama sağa bir şey atacaktır yani. Onu şöyle bir çekelim Valkyrie'yi. Gel buraya. Diğer kule vurur mu oradan? Vurmayacaktır tabii ki de. Şimdi sağ kule garanti. Sola oynayabiliriz. Sonra da ana kuleye doğru oynarız. Çarpı ikiye girmek üzereyiz. Başka bir kart kalmadı herhalde. Belki Megas falan vardır diye düşünmüştüm. Ortadan bölelim duvar yıkıcıları. Şöyle bir e, fıçı atalım. Adam saldı mı maçı? Saldı herhalde adam maçı. Şöyle atalım kartları. İyi oyunlu kardeşim. Ve gördüğünüz gibi deste güzel aslında. Böyle e, hem defans yönünden hem atak yönünden. Yani böyle iyi deste yani. Savunabiliyorsun, savunurken atağa da çıkabiliyorsun. Ve bir maç kaldı. Bir maç sonra yeni arenaya çıkıyoruz. Bu da son maçımız olsun. Biraz dişli bir rakip gelirse sevinirim. Bol şans. Şarjı beş kalmış telefonun. Fiorella. Adam elim mi görmek istiyor? En arkadan barbar attı. Direkt. Tam barbarlığı için yavru ejder var. Onun önünü destekleyecektir barbarların. Şöyle kenarlamasına bir atalım. Cadısı da varmış. Tam barbarlar ve iskelet ordusu için şeyimde bir büyücü var. Çok güzel tuttu onları. Cadı içinde bir valkürüm var. Ya e, ona ne yapacağız? Ona bir şey yapamayız. O yüzden saldır. O bayağı bir vuracaktır ama biz de sağ kuleye bayağı bir vuracağız. Aldı hatta o kuleyi. Onlara bir şey atsam mı? Attım hadi şu oku ya. Fazla vurmasın onlar. Dondurma da attı. Çakala bak sen. Destesi bir tık bize anti mi desem bilemedim yani. Daha çarpı birden bir kuleye verdik ama iki kulesine de bayağı hasar verdik. Soldan bir yavru ejderle başlayayım. Direkt sağdan bir mini pek atsam oraya bir şey atar mı?
Şöyle bir büyücü atayım. Şöyle atalım, belki birkaç tanesini çekeriz aynen. Tamam. Sol kuleden oynayabiliriz aslında şimdi. Çarpı ikiye girdik. Şöyle direkt bir duvar yıkıcı atalım. İksir harcasın adam oraya. İksir harcamadı. Büyücü var onun için elimizde ama adamın dondurması var. Ulan Allah'tan ana kule aktif de çok fazla gitmedi can. Şöyle arkada bir goblin fıçısı. O büyücü onu destekler diye diyecektim. Tam ağzının içine fıç iskelet ordusunu attı. Kuleye vermezsek maç bizim aslında şu an. Yavru ejder. Yap bir şeyler. Tamam, o kuleyi de biz aldık. Ana kuleyi direkt oynayalım. İskelet ordusu için şöyle bir attım. Çok da güzel attım. Şu anda kulesine bayağı bir hasar verdik. Bir tane daha vur mini P K. Maç bitti gibi bir şey yani şu anda. Şöyle ortadan bölelim şunu. Bir mini P K daha. Yani iyi oyundu. Aynası da varmış elinde. Aynasını kullandığımı hatırlamıyorum. Ve dondurmayı bile yanlış yaptı orada. Adamın destesi direkt balon artı dondurma at. Benim de eee, havaya vuran kartlarım yani biraz balona göre durdurabilir ama dondurmasına karşı bir şey yapamıyordu. Deste dön döneme, döndüremedim. Ve yeni arenaya geçtik, Domuz Dağı'na. Adamın e, seviyeleri de şöyle bir şeymiş. Ortalaması kaçtı acaba? üç nokta sekiz. Seviyeleri güzel aslında. Bayağı güzel. Benimle eş değerde böyle. E, neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. E, like istiyorsanız atabilirsiniz. Hem abone de olabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız onları yapıp sevinirim. E, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.